Şimdi barınma en temel problemlerin başında geliyor. Hayatı kurtuldu. Diyelim ki enkaz altından sağ salim çıkarıldı ama ondan sonra da hayata tutunması lazım. Bu soğukta, soğuğun tam ortasında bu insanlar nerede barınacaklar? Bu noktada işte Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek önemli bir misyonu var. Ne oluyor Antalya'daki otellerin durumu, kimler nereye aktarılabilir, nereye, nerede, hangi çatı altında kalabilir? Sayın Böcek, hoş geldiniz yayınımıza. Bütün bilgileri sizden almak istiyoruz bu doğrultuda. Buyurun.
Hoş bulduk Ece Hanım. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii ki 6 Şubat sabah 04.17'de meydana gelen 10 ilimizi etkileyen, 13,5 milyonu etkileyen diyelim bir afet yaşadık. Öncelikle bugünkü sayı 8574 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. O saat itibariyle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak başta İtfaiye Daire Başkanlığımız olmak üzere bütün ekiplerimizle hemen hızla bir kriz masamızı oluşturduk. Ve şu ana kadar yaklaşık 333 personel, her daim ihtiyaca göre de sayıyı arttırıyoruz. 125 aracımız var. Burada tabii en önemlisi eskavatör, vinç, bunun yanında itfaiye araçlarımız çok önemli. Bunlarla ilgili personelimiz herkes deprem bölgesinde şu anda. Yardımlarla ilgili bir taraftan 32 tır yardım gönderdik. Bütün yardımsevenlerimiz Antalya Cam Piramit'de merkez oluşturduk afetle ilgili. Herkes yardımlarını oradan koşan oraya geliyor. Yani bu Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Şimdi buradan gece saat 3'te döndüm. Ben dün Sayın Genel Başkanımızla Adana'da başladık. Orada rahmete kavuşan yüzün üzerinde vatandaşımızın aileleri vardı. Oradan Hatay'a geçtik. Yani Samandağ, İskenderun Belediyesi. Tabii ki bu bir siyaset üstü bir önemli bir konu. Bir ülkemizde dünyanın en büyük depremi yaşandı. Yani 9 saat arayla 7.7, 7.6 bir deprem, böylesi bir şiddetli deprem sonucunda çok gördüğüm görüntülere hala inanamıyorum. Oradaki bütün çalışan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Gerçekten çok önemsiyoruz. Ama gördüğüm şu, özellikle su yok.
Sizler de az önce söylediniz. Elektrik yok. Yani sosyal medya yok. Hiçbir şekilde ulaşım yok. Orada ilgili daire başkanı arkadaşlarım var. İtfaiye erlerim var. Müdürleri, amirleri kimseye ulaşamıyoruz. Yani Hatay Belediye Başkanı da Fen İşleri Başkanımıza ulaşamıyoruz demişti. Biz Büyükşehir Başkanlarımızla beraber Genel Başkanımızla gittik ve orada gördüğümüz birçok trafik sıkıntısı öncelikle, yani herhalde askerimiz burada destek olur diye ümit ediyorum büyüklerimizden. Kesinlikle bizim buradan gönderdiğimiz araç gereçler illerin girişiminde özellikle 3 kilometrenin üzerinde iş makineleri vardı. Orada hala çökülen binaların kurtarılmayı bekleyen canlarımız var, kardeşlerimiz var. O bakımdan orada bir koordinasyonda bir sıkıntı gördüm. Biz bir kavşaktan 20 dakikada dönebildik, bir kavşak. Ama orada duyarlı olmazsak, orada ambulanslar gidemiyor. Yani ambulanslara yol vermemiz lazım. Anlayışlı olmamız lazım. Yani orada bir yönlendirmeyle ilgili eksiklikleri gördük. Yani bu anlamda herhalde askerimizle ilgili genel kurmayımız düşünüyordur veya Milli Savunma Bakanlığımız düşünüyordur. Bunları bir an önce çözmek lazım. Biz tabii ki oradaki vatandaşlarımıza her türlü yardımı burada az önce sizin saymış olduğunuz bütün yardımları buradan veya 81 il el birliğiyle bu yardımları yapıyoruz. Ama orada hala bir umutla bekleyen insanlarımız var. Yani binalara yaklaşıp orada çözümle ilgilen vinçlerle veya uzman kadronun oradaki o insanlarımıza ulaşması gerekiyor. Orada bir canımızı kurtardık. Bizim mesela itfaiye ekibimiz 62 can kurtardı orada vatandaşımızı. Daha da gece gündüz çalışıyorlar. Yani bunları daha da çoğaltıp bu koordineyi iyi sağlarsak, trafik akışını sağlarsak ambulanslar hastaneye yetişmekte çok zorlanıyor. Yani biz orada bir kavşağa 20 dakikada döndük ve o ambulanslar hepsi sırada bekliyordu. Onun için burada bütün vatandaşlarımız el birliğiyle, bir taraftan da askerimiz, polisimiz, güvenlik güçlerimiz bu anlamda da destek olmalı. Ayrıca biz Antalya olarak tabii ki bir gecelememiz 700 bin yatak kapasitesine sahip Antalya'mız. Turizmcilerimiz, iş adamlarımız hepsi gerek konaklamayla ilgili, gerek yardımlarla ilgili araç, gereç, tırlarıyla herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Ama bu koordinasyonu da iyi sağlarsak AFAD özellikle de yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde ilçelerin belediye başkanı, kaymakam, tabii ki valilerimizle beraber ilgili bakanlarımız ve tüm işte büyükşehir başkanı arkadaşlarım beraber çalışmamız lazım. Bu önemli. Çok zaman kaybetmemizin hiç Öyle bir diyemiyorum yani şu anda, inanamazsınız.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle çok partiler üstü ve çok siyaset üstü bir mesele.
Ben orada
Peki şunu soracağım Sayın Başkan. Şimdi bir gecelememiz 700 bin yatak kapasitesi dediniz.
evet.
Şu gün itibariyle siz şunu söyleyebiliyor musunuz? Şu kadar yatak barınma ihtiyacındaki depremzedelerimize açıldı bugün itibariyle. Böyle bir şey şu an telaffuz etmek için erken yoksa edebiliyor musunuz?
Tabii ki bu konuyla ilgili bakanımız da açıklama yaptı. Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Biz açıklama yapıyoruz. Ama müracaatlar Antalya'da AFAD İl Müdürlüğü tarafından yürütülmektedir. Yani oradan bir talep geldiğinde biz burada hem onların AFAD İl Müdürlüğü tarafından otellere kabul yapılacak. Ancak biz de onların ihtiyaçları, kıyafetleri olabilir, çocuklarımız, kadınlarımız için ne ihtiyaç varsa onu da tespit ediyor arkadaşlarımız. Bu anlamda tabii ki bu sadece kısa bir haftalık 10 günlük bir iş değil. Önümüzde hep zor günler bekliyor bizi. Ama biz bu zor günleri hep birlikte aşacağız inşallah.
Daha müracaat yapılmadı mı? Yani AFAD İl Müdürlüğü'nden size bu anlamda bir...
Var ama fazla söylenildiği kadar 100 bin kişi, 150 bin kişi gibi bir öyle bir talep şu anda yok. Çünkü orada hala insanlarımız yakınlarının oradan sağlıkla çıkmasını diliyoruz tabii ki. Ama beklenti içerisindeyiz. Yani herkes sağlığına kavuşsun, sağlıklı onlara ulaşalım. Ulaşılmayan çok binlerce vatandaşımız var. Yani bunlara hep birlikte el birliğiyle işte yardım yapılıyor. Elimizden geldiğince bütün kurum kuruluşlarla beraber herkesin destekleriyle bunların üstesinden geleceğiz. Yaraları birlikte saracağız. Başta hani Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanlarımız, siyaset üstü bütün vekillerimiz, herkes işbirliği içerisinde, herkes üzerine düşeni yapmalıdır. Yani koordine de sağlanmalıdır. Hep beraber oradaki canlarımıza ulaşmalıyız. Ondan sonra burada konaklamayla ilgili, evi olmayanlar, bunlarla ilgili çalışmalarımız zaten olacak. Biz Genel Başkanımız da dün bize talimat verdi. Yani 11 Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımız da orada, hepimiz zaten görevliyiz. Yani Türkiye olarak görevliyiz. Bu bizim boynumuzun borcudur, oradaki canlarımıza yardım etmek. Bununla ilgili çalışacağız ama bu birkaç gün içerisinde koordine sağlanmalı, ambulanslara yollar açılmalı, askeriyemiz orada yardımcı olmalı. Bizler zaten ihtiyaç ne varsa, mesela biz 40 çadır, 400 kişilik çadır kent kurduk Hatay'a. 3 tane aşevimiz var, bir tanesi mobil, 70 bin kişiye yemek çıkarıyoruz orada biz vatandaşlarımıza. Yani biz yardımlarla, gıda yardımları da dahil olmak üzere sizin az önce söylediğiniz listenize aynen katılıyorum. Onlar çok ihtiyaç. Ama bir taraftan da tabii ki orada enerji olmaması dolayısıyla yani telefon iletişim kesik şu anda. Bazen de Twitter'lar, sosyal medyalar çalışmıyor. O anlamda buna destek olunmalı. Bir de bölgesel orada baktığımızda işte örnek veriyorum su fabrikaları orada varsa zaten olağanüstü hal ilan edildi 10 ilde. Burada Yapılması gereken oradaki fabrikalarda ne varsa yakın iller biz de destek olmak şartıyla orada insanlarımız susuz, aç, orada hava soğuk, çok soğuk. Önce tabii ki can kurtarmaya çalışıyoruz. Kurtulduktan sonra o insanlar üşüyorlar. Bunlara da önlemlerini hep birlikte almak zorundayız.
Peki Sayın Muhittin Böcek, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için. Hem oradaki lojistik hem trafiğin idaresi, yolların açılması, askerin belki daha faal, belki daha fazla sayıda askerin değil mi olaya müdahil olması, bunlar beklentiler.
Çünkü orada zaman zaman bazı şey dışı yağmalama gibi buna benzer şeyler duyduk. Dün biz orada Jandarma ilçe, Samandağ Jandarma İlçe Komutanımızı ziyaret ettik. Belediye Başkanımız, Genel Başkanımızla beraber orada da bu konu gündeme geldi. O yüzden güvenlik güçlerimize çok ihtiyaç var bu ara, hem yönlendirme hem trafik akışı hem de oradaki güvenlikle ilgili. Biz bu felaketi dayanışmayla hep birlikte aşacağız inşallah.
İnşallah dayanışma anahtar kelime hakikaten Sayın Başkan, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.